Selam dostlar, ben Sakin Eleştirmen. Bugün sizlere nedenselliğin illüzyon olabileceğinden bahsedeceğim. Öncelikle insan zihni evreni olduğu gibi görmek için değil, katlanılabilir kılmak için evrimleşmiştir. Bu yüzden anlam arar, düzen kurar, boşlukları doldurur. Nedensellik dediğimiz şey de tam olarak bu boşluk doldurma refleksinin en başarılı ürünüdür. Bir olay olur, ardından başka bir olay gelir ve biz aralarına görünmez bir ip gereriz. Demek ki bu ona neden oldu. Oysa bu ip çoğu zaman gerçekte yoktur. Sadece zihnimizin tahammül edemediği belirsizliğin üzerine çekilmiş ince bir örtüdür. Nedensellik fikri, olayların gerçek bağını değil, zaman içindeki yakınlığını kutsar. A olur, sonra B olur. Zihin duramaz, araya bir çünkü koyar. Ama zaman sıralaması zorunluluk değildir. Güneş doğduktan sonra horoz öter diye güneşi horozun yarattığını söylemek ne kadar absürtse, çoğu neden sonuç iddiası da o kadar keyfidir. Sadece daha karmaşık, daha akademik ve daha ikna edici görünür. Buradaki asıl sorun şudur. Nedenselliği keşfettiğimizi zannederiz ama çoğu zaman onu icat ederiz. Beyin nedensizliği algılayamaz. Nedensiz bir olay zihinsel olarak tamamlanmamış hissi yaratır. Sanki cümle yarım kalmış gibi. Bu rahatsızlığı gidermek için neden üretiriz. Üstelik bu nedenin doğru olması gerekmez, tatmin edici olması yeterlidir. İnsan aklı hakikatten çok tutarlılıkla ilgilenir. Daha da rahatsız edici olan şu. Nedensellik çoğu zaman geriye doğru inşa edilir. Olay olduktan sonra sebebi bulunur. Yani sebep sonucu açıklamak için seçilir, sonucu doğurmak için değil. Bu yüzden aynı olay için farklı insanlar birbirine tamamen zıt nedenler gösterebilir ve hepsi kendince mantıklıdır. Çünkü mantık burada gerçeğin değil, hikayenin hizmetindedir. Fizik bu noktada insan sezgisine en büyük darbeyi vurur. Kuantum düzeyinde olaylar neden olduğu için olan şeyler değildir. Sadece olmuş şeylerdir. Bazı parçacıklar nedenini beklemeden davranır. Sebep yoktur, zorunluluk yoktur, sadece olasılık vardır. Ama bu fikir gündelik akla fazla soğuk, fazla çıplak gelir. İnsan, evrenin rastgele olmasını kabullenmektense yanlış bir neden zincirine inanmayı tercih eder. Aslında nedensellik, evrenin bir yasası olmaktan çok bilincin bir savunma mekanizmasıdır. Kontrol hissi verir. Eğer her şeyin bir nedeni varsa, teorik olarak her şey kontrol edilebilir demektir. Oysa nedenler çözüldükçe kontrol artmaz, belirsizlik büyür. Çünkü her nedenin ardında başka bir neden, onun ardında bir diğeri vardır. Zincir uzadıkça anlam çoğalmaz, erir. Belki de en rahatsız edici soru şudur. Eğer nedensellik bir illüzyonsa, özgür irade nedir? Bir karar verdiğimizi düşünürüz. Ama o kararın arkasında biyoloji, geçmiş, hormonlar, çevre, dil ve tesadüfler vardır. Ben seçtim dediğimiz anda bile seçimin koşulları çoktan belirlenmiştir. Nedeni olan bir seçim özgür değildir. Nedeni olmayan bir seçim ise rastgeledir.
İkisinin arasında kalan şey sadece anlatıdır. Sonuçta nedensellik, evreni açıklamak için değil, insanı sakinleştirmek için vardır. Kaosu anlamlı, rastlantıyı düzenli, belirsizliği tahammül edilebilir kılar. Ama bu onu gerçek yapmaz. Sadece işe yarar yapar. Ve belki de en tehlikeli illüzyonlar en iyi çalışanlardır. Eğer bir gün gerçekten nedenselliğin çöktüğünü kabul edersek, evren daha anlamsız olmaz. Sadece daha dürüst olur. Evet dostlar, sizlere bahsetmek istediğim konu buydu. Daha fazla böyle içeriklerin gelmesini ve daha fazla Kayseri Melikgazi'de, Malatya'da ve Bodrum'da fan buluşması olmasını istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Beni dinlediğiniz teşekkürler. Bu arada Karahan git ders çalış sınavım var. Hala Reels kaydırıyorsun.
Merhaba ben Emir. Merhaba ben Emir. Merhaba ben Emir. Karahan ders çalış. Karahan ders çalış.